Evet, Spor Severler TV'nin bugünkü konuğu Muhammed Gimri. U23'te dünya şampiyonu oldu.
Evet.
Şimdi Muhammed Cimri'yi kendi ağzından tanıyalım.
Merhabalar.
Merhabalar.
İsmim Muhammed Gimri. Tarihte ilk defa serbest stilde dünya şampiyonu oldum U23 stilinde.
Evet.
İstanbul Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'nde başladım güreşe.
Hı hı.
Ben bu dünya şampiyonu için 10 yıldır mücadele ettim ve sonunda başardım.
Evet.
İnşallah büyüklere de aynı şekilde devam edeceğim.
Evet. Aslen nerelisiniz?
Aslında Dağıstanlıyım.
Dağıstanlısınız.
Dağıstanlıyım.
110 kilo muydunuz?
92 kilo.
92 kilo.
92 kilo.
Evet, güreşe nasıl başladınız? Atadan babanız falan güreşçi miydi?
Dedem güreşçiydi benim.
Hı hı.
Maalesef hayatını kaybetti. Ben de onun devamını yapmak için güreşe devam ettim.
Evet.
Ve çok şükür başardım.
Evet. Tebrik ediyorum sizi öncelikle.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Peki ilk ustanız ve antrenörünüz kimdi?
İlk antrenörüm Tevfik Keleş.
Evet.
Şu anda beraberiz. Milli takım antrenörü kendisi de.
Evet. Siz şimdi ilk milli maçınıza nerede çıktınız?
İlk maçıma 2021'de Dünya Şampiyonası'nda gençlerde çıkmıştım. Maalesef kaybetmiştim orada. Benim ilk dünya şampiyonluğum.
Hı hı.
Ama bu sene çok şükür Gençler Avrupa ikinciliği, bir de U23 Avrupa ikinciliği, bir de üstüne dünya şampiyonluk geldi U23.
Evet. Peki kaç yıldır, 10 yıl, 10 yıldır herhalde bu iş için mücadele ediyordunuz değil mi?
Evet. Aynen öyle. 10 yıldır.
Kaç yaşındasınız?
Şu an 20 yaşındayım.
20 yaşındasınız. O zaman bir 10 yıl daha ömür şeyiniz var değil mi? Madalya, hatta 15 yıl.
Evet. İnşallah.
35 yaşına kadar herhalde bu iş sürüyor değil mi?
İnşallah, evet.
Peki başarılarınız nelerdir?
Başarılarım birkaç, evet.
Dünya şampiyonu oldunuz da başka başarılarınız da var zaten herhalde.
Gençler Avrupa ikinciliğim var. U23 Avrupa ikinciliğim var.
Evet.
Bir de birkaç defa Türk şampiyonluğum var.
Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Peki en çok sevindiğiniz an ne zaman?
En çok sevdiğim zaman U23'te dünya şampiyonu olduğum an.
Evet. Peki en çok üzüldüğünüz an?
En çok sevdiğim Ufa'da dünya şampiyonu gençlerde son saniyede yenildiğim an.
Hmm.
Kaybettim.
En çok üzüldüğünüz an o zaman.
Evet, 3-5 maçımda.
Evet. Peki örnek aldığınız sporcunuz var mı? Rol modeliniz?
Evet, çok var. Taha Akgül var, Taha abimiz.
Evet.
Birlikte çalışıyoruz. Soner Demirtaş var. O ikisiyle beraber idman yapıyoruz.
Evet. Hı hı.
Aynı zamanda ustalarım benim.
Hı hı.
Onlardan örnek alıyoruz.
Taha Akgül zaten bu işin rol modeli değil mi? Serbest.
Aynen, evet.
Peki hedefiniz nedir?
Hedefim inşallah 2028'de olimpiyatta en iyi şekilde temsil etmek. Eğer gidebilirsek inşallah.
İnşallah bekliyoruz bakalım.
İnşallah.
Başarırsınız ama çok başarılı güreşleriniz de çok güzel zaten.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Peki sizin genç yeteneklerden siz zaten gençsiniz de sizin de en beğendiğiniz biri var mı gençlerden böyle?
Gençlerden yani şu an çok genç güreşçi var Türkiye'de olan beğendiğim.
Beğendikleriniz?
Rıfat Eren Gıdak var. Kendisi benim rakibim sayılır.
Evet.
Gençler Avrupa ikincisi, dünya ikincisi kendisi. Yani o gerçekten yetenekli pehlivan.
Evet.
Siz yağlı güreş falan yapmayı düşünür müsünüz?
İleride güreşi bıraktıktan sonra belki yaparım.
Öyle mi?
Evet.
Peki en iyi yaptığınız oyun nedir?
Yani güreşte mi?
Evet.
Kol çekme. Şu kol çekme güzel yaparım.
Kol çekme. Rakipler sizden o konuda korkar mı?
Evet. Bu aralar yapamıyorum çünkü herkes çözmüş. O yüzden aynen bu sefer başka oyun.
Başka bir oyun mu deniyorsunuz? Peki en zorlu rakibiniz kimdir?
Şu an en zor rakibim İranlı gözüküyor.
Hı hı.
Dünya Şampiyonası'nda onlar gelmedi, İranlara vize verilmedi ama genelde yani İranlı oluyor en sıkı rakip.
Evet. Onu da yenersiniz ya bunları yaptıktan sonra. Çalıştıktan sonra yapamayacağınız bir şey yoktur zaten.
İnşallah. Aynen.
Peki siz serbest grekoromen hiç güreştiniz mi?
Çok küçükken maçlar az olduğu için ben Greco'ya da giriyordum, serbest'e de giriyordum aynı zamanda.
Hangisi daha zor?
Ya bence serbest daha zor. Serbest daha zor, evet.
Serbest daha zor değil mi? Peki bu sporun daha iyi olması için neler yapılmalı? Eksik gördüğünüz yanları var mı?
Daha çok maç yapılması lazım. Yurt dışı maçlar olması lazım.
Evet.
Ya da turnuvalar.
Turnuvaların daha çok olması lazım değil mi?
Evet, turnuvalar çok olması lazım.
Peki sizin adınıza bir, mesela siz bir güreş okulunda ders verebilir misiniz? Mesela bu bildiğiniz şeyleri.
Tabii ki de. Evet, çok güzel.
Mesela böyle bir şey olsa yaparsınız değil mi?
Evet, seve seve yaparım.
Aslında bu iş okula dönüştürürse daha güzel olmaz mı?
Ya aslında
Eğitimle beraber gitse.
olur aslında.
Mesela güreş okulu, serbest güreş okulu açılsa.
Ya Amerika'da şu an galiba öyle. Yani o aynı evet şu an burada da
Öyle değil mi? Mesela ben onu, evet söyleyeyim.
eğer olursa böyle bir şey ne güzel olur diye düşünüyorum.
Yani okulla beraber mesela ilkokuldan itibaren mesela ilk zorunlu eğitimden sonra mesela serbest güreş okulu, grekoromen güreş okulu gibi okullar açılsa daha güzel olur değil mi?
Evet.
Daha profesyonel olmaz mı?
Aynen, daha profesyonel.
Peki sizin bir anınız var mı? Unutamadığınız bir anınız?
Unutamadım ben. Yani U23 Dünya Şampiyonası'nda Tevfik Hocam'la beraber bayrak koştuk. O anı hiçbir zaman unutamam.
Hı hı. Evet.
Benim için çok güzel bir şeydi. Çok güzel bir duyguydu.
Evet. Peki bizim sormayı unuttuğumuz, sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ediyorum Spor Severler TV'ye konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Amin.
Nice şampiyonluklara, olimpiyat şampiyonluğunu da bekliyoruz sizden.
İnşallah.
İnşallah başarırsınız.
İnşallah.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Aynı zamanda Türkiye adına da teşekkür ediyorum size.
Rica ederim.
Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.
Sağ olun.